Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Biologist şeyini deniyoruz. Ee, videosunu atamadım çünkü bilgisayarım çok kasıyor ama şöyle fotoğraflarla gösterebilirim yendiğimi. Robux'u aldım falan demeyin diye. Ee, bakın şöyle adamlarla yendik. Hatta boss'un tipi de var. Onu bulabilir miyim? Son çekilenler. Ha, burada. Bak boss öldü, kafası yok. Adam final falan diyor yani artık, inanın. Ee, ha bu arada e, son Golden Crate'imi açacağım ve Golden Crate serüvenimi bitirmiş olacağım. Çok üzücü cidden, çok üzücü, çok üzücü. Şimdi Biyoteknoloji Kule'yi deneyeceğim. Ee, tek bildiğim Chester'a benzer oldu. Başka bir şey bilmiyorum. Ee, Chester'da kaç tane bomba vardı? Bir buz, ha dört tane vardı onda. Bunda üç tane çiçek var. Birazcık ya geç yükleniyor bende burası. Kendimi reportlayabiliyor mu lan? Yok be, ah be. Her neyse. E şimdi map seçelim yani. Bir... Neyse ya, burada olsun. Şimdi kule e, çiçek bıraktığı için e, aldırmayın bu sarı çizgiye. Bıraktığı çiçek alanını gösteriyor. Şimdi oğlum nerede enemy ha? Basit bir şey yollayacağım. Ördek yollayalım lan hadi. E, kaç vuruyor bu abi? altı vuruyor. bir nokta bir saniye bir saniye bir nokta bir saniyesi. on beş alanı var. İyi bir şu anlık. Tabii biz buna geçeriz. En bok, en güçlüsünü koydum ben. Dur dur dur. Onu duyunca on. Tamam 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 tamam. Benim hatam, benim hatam, benim hatam. Ee, bu kaç canlı? Oha, bunu da öldüremez. Ee, canı, bunların canı niye gözükmüyor? Görünmezleri görüyor. Aa yok. Kule görünmezleri görse bile ne işimize yarayacak?
Speed'e yollayalım şöyle biraz. Bayağı alıyor ya. İyi yani. Görünüşünü sonra göstereceğim. İkinci upgrade'inde e, bu çiçek upgrade geliyor ve şu çiçek açılıyor. E, yine bir noktada altı vuruyor şimdi. Ha yok ama bu eski dur. Ha, şimdi on vuruyor. bir nokta bir saniyede de on beş alanı var. Deneyelim. Daha öyle bir şey yollayacağım. Evet, en sevdiğimden. Çok boktan düşüyor bir de bunlar. Güzel. Ee, ikinci upgrade'inde e, yeni çiçek açılıyormuş. Ha yok, yeni çiçek açılmıyor. Yeni bir çiçek koyma alanı açılıyormuş. Şu çiçeği de deneyelim bir ama ya. Ee, ve Sunflower. Yani bu çiçek. Yok, bu çiçek upgrade ediliyormuş. İyi de upgrade ediliyormuş. Tamam, yeni bir çiçek. Evet, bir çiçek değiştirsem deneyek şu kuleyi de. Kule diyorum, çiçeği. Şöyle. İlk önce başta Speedy yollayacağım. Ya da sana da bundan yollayayım ya. Ee, sekiz hasarı var. iki saniyede bir vuruyor ve toplu vuruyor. Ve zehir atıyor. Çünkü biraz sonra ölüyor bunlar. Şimdi biraz daha zorlayayım seni. Evet, bayağı toplu iyi vuruyor lan. Yani <coughs> oha, kaç alan aldı? Aa, yani aldı sayalım biz. Tamam, yeni çiçek suluğumuz açıldı ve upgrade'lendiler. Şunu da bir yenilensin. Yenile şunu be. Yenile kardeşim. Heh. Şimdi on iki hasar vuruyor. Bu da on iki hasar vuruyor. Bu bir nokta sekiz saniyede alanı da on bir nokta beş. Onun alanı artmış, on beşte on yedi olmuş. Ve hasar ve görünmezleri görebiliyor artık. Göremiyor ama. Her neyse. Şimdi biraz sizi zorlayacağım. Şöyle iki tane yolluyorum bundan.
Yani aldılar. Güzel. Ee, biraz daha zorlayayım ama sizi. Ama yok kanka, zaten sonunda aldılar. Ee, öbür upgrade'ine yeni Sunflower çiçek adı galiba. Yok. Sunflower upgrade açılıyor. Eevee up, upgrade açılıyor ne abi? Upgrade'leniyor. Ondan sonra Eevee de upgrade'leniyor. Ve Night State e, şey açılıyor. Ne? Bu bunda bir şey değişmemiş. Ha yok, bu eski dur. Şimdi bunda <coughs> alan on yediye çıkıyor ve yirmi beş vuruyor. yirmi beş vurması çok iyi bir şey. Bu çiçekler ise alanı on dokuz nokta beşe çıkıyor. yirmi sekiz vuruyor ve bir saniye. Çok iyi. Alanlar da şu şekil. Bayağı büyük alanlar. Şimdi bir deneyelim. Size bir. Şimdi zorlanmayacağız. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tamam, bayağı aldılar yani. Bir şey diyemem. Bir de yeni çiçeğimizi deneyelim. Hangisi yenilenecek? Sen... Yeni çiçek. Yeni çiçek bu. elli vuruyor. üç saniyede otuz alanı var. Oğlum bu bayağı iyi. Ranger oğlum bu. Şöyle. Sen de şey yapayım. Şu bitkiden yapayım da. Öyle ayrı ayrı şu farklı şeyler. Ne ara vurdu? Oha. Bir dakika, bayağı op. İyi şimdi arkadaşlar. Güzel bir event kulesi. O zaman ben güçlü bir şey yollayayım. Evet. Geri gönderiyor şey gibi. Tamam. Tamam sen geç. Ya da sen geç, ben seni sevmiyorum.
Ve son upgrade'e yirmi bin falan istiyormuş. Zaten gördünüz. E, neydi? Yeni slot açılıyormuş. Sunflower upgrade oluyor. Ayçiçeği yani. Ivy ne demek bilmiyorum. Bir de Night Shade. Bir bakayım şunların ya. Dur bir dakika. Sunflower şey ayçiçeği ama sun diyor. Güneş çiçeği değil. Sorun o. In Night Shade. Doğru yazdım mı? Aynen. Neymiş? İt üzümü. Köpek üzümü. Nasıl okunuyor?
Nightshade.
Nightshade. Tamam, doğru okumuşuz. Bir de Ivy var. Büyük Ivy. Ivy. Sarmaşıkmış. Çok belli değil ama sarmaşık oldu. Evet, bir tek sarmaşık anlamı varmış. Her neyse, upgrade'leştirelim. Bütün çiçekler upgrade'leniyor. Tamam, şimdi deneyelim. Sen yüz otuz beş vuruyorsun ve iki nokta yetmiş beş saniyede ve otuz beş alanın var. Eşek. Senin sen bir daha bir atsın seni ben bir. kırk beş hasar vuruyorsun bir nokta beş saniyede ve on sekiz nokta beş alanın var. Senin yirmi bir dakika ben on sekiz buçuk işte. Ee, yirmi iki buçuk alanın var. sıfır nokta sekiz saniyesinde vuruyorsun ve elli beş vuruyorsun ve hit'ini görebiliyorsun. İşte kötü olan şey sadece bir tek hit'ini gören bu. Yani hit'ler için koyuyorsanız bunu koyabilirsiniz. Hemen deneyelim şimdi. üç tane farklı şey. Siz biraz zorlayayım ben. Vallahi aldılar. Güçlü bir kule. Şimdi bunun yedi tanesini deneyeceğiz. Ama ilk önce şeylerini göstereyim size. Bir dakika, nasıl koyuluyor zaten? Şurada, şurada göstereyim. Ee, bu sıfır. Ama çiçek koymaman gerekiyor. O zaman ben şöyle yapayım. Hep arkaya çiçek koyuyor.
Ne? İlk tipi böyle. İkinci tipi böyle gözlük takıyor ve kırmızı bir şey var şurada. Yanda. Gözükmüyor, bilmiyorum. İkincisinde ceket takıyor. Ve bir şey olmuyor ya. Evet, yok, başka pantolonlu kemerli falan yok. Ceket takıyor. Yine maske takıyor. Üçüncüsünde ise abi ben bir farklılık göremedim. Ha yok, biraz daha yeşil oluyor şeyi. Ve çanta mı geliyor? Çanta ne zaman geliyor? Çanta hep var mı? Var. Çanta değişiyor mu? Çanta. Ha, su matarası mı? Su matarası ekleniyor. Su matarası ne abi? Başka bir şekilde ve çanta değişiyor. Bak ilk önce böyle bir tek şu tüp var. Buraya kadar tüp devam ediyor. Sonra böyle bir şey dönüşüyor. Öyle. Tamam, hadi şimdi siz deneyelim. Heh, tamam. Şunu silip şuraya mı koy? Evet, şimdi bakalım. Ee, kolaydan başlayalım. bir iki bir iki bir iki. Bayağı yok ettiler. İkinci olarak bir iki üç.
Veya basitçe aldılar. Legacy'de benim kulem var mı? Olması gerekiyor. Legacy'de hiç yok. Long'daki bende niye kapalı lan? Long uzun ördek bende olması gerekiyor. Bak. Her neyse o zaman bir, iki, üç, dört. Aa, daha az canlı, bunu öldürürler zaten. O zaman uçanlara vuramıyorlar. Hasar vuruyorlar bu arada. Evet, hasar canları gidiyor. Bak gitmiş mesela bunu. Hızlı yenileniyor zaten. Çok da önemli değil. Aa yok kanka. Bir de artık şey geldi. Yani öldü mü o? O zaman seni çağırayım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok O P bir kule. Çok iyi yani. Vardından falan güçlü, bayağı iyi bu kule. Buna nerf getirirler. Çok belli. Ben bunu bir dakika. Ha, Yağız'a söyledim. Ee, <clears throat> peki şöyle yapacağım. Evet yapacağım. Artı bir de Uçuyor mu havada? Hadi deniyoruz. Ah be. Tamam. bir, iki, üç, dört. Uğurlu sayım kadar. Ha bu arada hala vurabilirler.
Hey, walk, don't run! Hey, walk, don't run! Hey, stop the horseplay! Hey, stop the horseplay! Hey, walk, don't run! Hey, walk, don't run!
Yani ben şey diyeceğim. İki tanesini aldılar diyeceğim. Yalan, ben böyle bir şey spamlamadım. Bir de dur oğlum bir dakika ya. Çok ses yapıyorlar. O zaman dört tane brutal demon. Altıymış bu arada. Dört nereden salladım.
Hey, walk, don't run!
Hepsinin canını zaten yukarıda görüyorsunuz.
Hey, walk, don't run!
İlki öldü.
Hey, walk, don't run! Hey, walk, don't run!
İkincisi de öldü.
Hey, walk, don't run!
Üçüncüsü de mi öldü?
Hey, stop the horseplay!
Üçüncüsü de öldü.
Hey, stop the horseplay!
Beşincisi de öldü. Yok, a, üçüncüsü ölmüş.
Hey, walk, don't run!
Dördüncüsü öldü.
Hey, walk, don't run!
Beşincisi öldü.
Hey, stop the horseplay!
Altıncısı da ölür. Altıncısı öldü. Vallahi iyi kuleler. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Açık böyle videolar gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.